Yeşil kentimizde, Akkuş'umuzda, İkizce'mizde oynasın. Mini golf sahası, yani çocuklar televizyonlarda görmesin. Yani onlara has bir oyun değil.
Hı hı hı.
Her çocuk bir dünya lideridir. Her yabancı liderler onu oynayabiliyorsa bizim liderlerimiz de oynayabilir mantığıyla mini golf sahası ve tenis kortu kazandırmayla ilgili bir düşüncemiz var.
İnşallah çalışmaya da başlayalım birlikte.
Başlayacağım. İnşallah bir güven havuzu daha oluşturursak bu havuzumuzu daha da büyüteceğiz.
Biz ayrıca teşekkür ediyoruz. Akıl ve zeka oyunları gerçekten eğitim öğretim içerisinde farklı bir önem arz etmekte.
Kesinlikle.
Ee, bizler de okullarımızda bunu yaygınlaştırmayı, buna yönelik alanlar oluşturmayı önemsiyoruz. Sizlerin çeşitli S T K'lar olarak sizlerin liderliğinde oluşmuş bu güven havuzu neticesinde okulumuza hediye edilen e, bu setler e, emin olun bu okulumuza çok e, farklı çalışmalara kapı açacak.
Kesinlikle.
Zaten e, bu okulumuz akıl ve zeka oyunları konusunda gerçekten altyapısı olan, başarılar elde etmiş bir okul.
Başarılı bir okulumuz. Evet.
Ve bu imkan kendilerine sağlandığında eminim ki bu ülkeye yapılacak turnuvalarda e, hem ilçemizi hem ilimizi farklı kategorilerde temsil edecekler.
Yani başa kolay olur.
En son taşımız kuyuya gelse mesela bu bir daha bende oluyor mesela. İstediğimizden oynayabiliyoruz. Taşları çiftlediğimizde alıyoruz veya işte burada sizin
Aynı anda başlıyor. Değil mi?
Amaç bunların hepsini kim boşaltırsa, hepsini bu tarafa taşırsa.
en çok taşı kendi
Evet.
Bir tane.
Teşekkürler, sağ olun. Ne demek? Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şimdi Ünye Turizm İşletmecileri Derneği olarak sadece turizmin sahasında değil, geleceği olan çocuklarımızın da yanında olmak için geçen yıl başlattığımız kampanyalarımızdan bugün ikincisini yaptık. Burada gerçekten Yeşilkent Ortaokulumuzun o, o akıl ve zeka oyunları sınıfında bazı eksikleri tespit etmiştik. Müdürümüz gerçekten Cabbar Bey'in de talepleriyle biz de duyarlı davranarak güzel bir güven havuzu oluşturduk ve ÜNTİD Derneği üyemiz, sanat tarihçimiz Nevra Aslan Bozkurt'un da koordinatörlüğünde güzel bir kampanyayı bitirdik ve Milli Eğitim Müdürümüz Özgür Bey ile beraber Türkiye Teknikerler Federasyonu Karadeniz Başkan Yardımcısı Musa Kıranlı Başkanımızla birlikte getirdiğimiz oyunları okulumuza, öğretmenlerimize ve öğrencilerimize teslim ettik. Buradaki öncelikli amacımız gerçekten çocuklarımızın, geleceğimiz olan çocuklarımızın akıl ve zeka anlamında stratejik olarak gelişmelerine destek vermek ve buradaki diğer amaçlarımızdan biri de sıra dışı sporları okullarımıza kazandırmak ve bu okullarımızın da kırsal olmasını önemsiyoruz. Çünkü kırsal yaşarsa ülkemizin geleceğinin yaşayacağına inanıyoruz. Bu anlamda Güven havuzunda biriktirdiğimiz bu güvenimizi daha da büyüterek daha büyük hizmetlere e, destek vermek ve oluşturmak için de bu kampanyalarımıza devam edeceğimizi belirtmek istiyorum. Destek veren herkese de teşekkür ediyorum.
Bugün e, okulumuza başkanlarımız tarafından e, akıl ve zeka oyunları setleri hediye edildi. E, gerçekten bizler için anlamlı bir e, hediye. Çünkü bu okulumuz akıl ve zeka oyunlarında geçen yıl e, il birincisi oldular ve ilimizi e, bölgede temsil ettiler. E, güzel bir altyapımız var. Öğretmenlerimiz de öğrencilerimiz de e, bu konuda e, gerekli bilgiye ve donatıya sahipler. Eksiklerimiz vardı. Sağ olsun başkanlarımız destek oldular. Bugünden itibaren inşallah vermiş oldukları akıl ve zeka oyunlarıyla çocuklarımız, öğretmenlerimize daha farklı çalışmalar yapacak ve bu bizleri daha güzel başarılara götürecek. Ben vermiş oldukları bu destekten dolayı kendilerine, kendilerine teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız kıymetli başkanlarım.